Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün Mr. No sandviçlerini yapacağız. Çok istenen tarifler arasındaydı ve şöyle şunu da söylemek istiyorum. <laughs> Badeyi görmenizi istiyorum bu arada. <laughs> Işıkçım oldu yani. <laughs> Ben tutacağım dedi. <laughs>
Ağaç yaşken eğilir.
Başta ne yapıyoruz arkadaşlar? Başta gidelim bir alışverişi yapalım, tadım yapalım. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Migros'ta ve Opet'lerde satılıyor genelde. Ben Opet bana yakın olduğu için Opet'e geldim. Bir içeri giriyoruz ve artık ne yapacağız? Fiyat bilgilendirmesi yapalım. Daha sonra eve geçeceğiz. Ne kadar değil?
Hindi fümeyi söylüyorum size. 28 lira. Ton balığı 23,50.
Ton balığı 23.50,
Tavuk teriyaki 37,50.
37.50,
Bu da 23 lira.
23 lira. Kaşarlı 23 müydü yine?
Kaşar da 23,50 hocam.
23.50.
Hı?
Tamam.
Totalde 135,50.
135 yaptı. Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık, evimize geldik. Başta bunların tadına bakalım. İçerisinde neler var kontrol edelim. Daha sonra yapılışına geçeceğiz. Hemen bir tanesiyle başlayalım. Mesela İtalyan salata. Üzerinde neler yazıyor? Salam, patates, turşu, yeşil zeytin, fesleğen. Tabi şu kısımlar var ya arkadaşlar, açıklama kısımları. Buraya da kontrol edip ona göre yapacağım. İyice inceledim zaten. Ben de kafamda bir şeyler oluşturdum. Tabi lezzeti de çok önemli. Hangisinden ne oranda eklenmiş onlara da bakmak lazım. Şöyle özgürlüğüne bir kavuşturalım onu, kenarından yırtıyorum. Böyle çıkarayım. 2 adet var bu arada, onu da belirtmek istiyorum. Bir tanesi içinde kalsın. Daha sonra bana yol gösterecektir. Şöyle kapatıyorum, kenara alacağım bunu. Bu gördüğünüz tost ekmeği kıvamında. O kenarları alınmış. Tost ekmeği diyebiliriz aslında bunu. Şöyle bir açıyorum şunu. Şöyle göstereyim kenardan kenardan. Gördüğünüz gibi yeşil zeytini var. Salamı var. Patates olarak da şöyle değerlendirmişler arkadaşlar. Püre haline getirmişler. Sos haline getirmişler. Dolapta kaldığı için işte biraz kıvamı artmış. Yani Amerikan salatasını sosla beslemişler diyebiliriz buna. Şöyle tutuyorum, tadına bakıyorum. Turşu da var, onu da söylemek istiyorum bu arada. Güzel, lezzetli bir atıştırmalık diyebiliriz buna. Zor zamanlarda kurtarıcı. Hemen diğer tadına geçelim. Bu da hindi fümeli. Neler varmış? Hindi füme, hardal ve peynir sosu. Tabi şu içindekiler kısmında farklı malzemeler de var. Ben hepsine dediğim gibi bakıp ona göre değerlendireceğim. Bunu da bir açalım. Bunun açılışı diğerinden biraz daha farklı. Şöyle açıyorum onu. Kenarından yırttım. Şöyle elimle bir tanesini çıkaracağım. Burada gördüğünüz gibi bir çavdar ekmeği kullanılmış. Kenarları yine yok. Kıtırlığı yok. Hindi füme iç kısımda, üstünde ve altında bir peynir soslu hardallı bir sos var arkadaşlar. Hemen bunun da tadına bakalım. Yani bu mu? İtalyan salatalı mı desen ben bunu daha çok tercih ederim ona göre.
Bunu da kenara alıyorum. Şimdi sırada ton balığı var. Şöyle bunu da çıkaralım kabından. Bunlar biraz inatçı olabiliyor. Onun için bıçaktan destek alacağım. Şöyle kenarından onu yanına okuduk. Şöyle tutuyorum. Artık rahatlıkla çıkarabiliriz bunu. Yine bir tanesi bana yol versin. Şöyle tutuyorum bunu da. Buradaki olay tamamen şu arkadaşlar. Altına üstüne sosu giriyor. Ana malzemeyi ortaya ekliyorlar. Tabi içerisinde neler var? Ton balığı var, tatlı mısır var, zeytinyağı. Ana malzemeler bunlar. Şöyle tutuyorum bunu da. Ben normalde ton balığını severim. Ama diğerlerine göre son sıraya ekleyebilirim bunu. Şimdi de kaşarlıda sıra. Şimdi kaşarlı deyince şöyle kenarlarında sanki böyle cheddar varmış gibi gözüküyor ama öyle değil. Ben de başta öyle zannettim ama içindekiler kısmını da okudum. Onların sos olduğunu son anda karar verdim. Bunu da şöyle açıyorum. Ama cheddar koysaydı daha mı güzel olurdu? Bence bilmiyorum. Tabii ki lezzetine lezzet katacağına eminim. Tabii fiyatı belki bir tık daha pahalı olabilirdi o zaman. Bunu da şöyle açtım. Bir tanesini çıkarıyorum. Diğerlerindeki mantığın aynısı. Altında üstünde bir sosu var. Arasına da kaşar eklemişler. Tabii sos deyip geçmeyin. İçerisinde hardalı var, mayonezi var, sirkesi var, şekeri var, tuzu var gibi gibi malzemeleri var. Yani basit bir sos değil aslında bu. Tabii hakkını vermişler mi? Şöyle kontrol edelim. Şöyle söyleyeyim. Sosunun biraz daha böyle baskın karakterli olmasını isterdim. Yani biraz daha fazla ekleseler belki daha da güzel olacak sosu. Bu da güzel bir atıştırmalık. Çayın yanında çok güzel gidecektir bu da. Şimdi yani benim en çok merak ettiğim tavuk teriyaki. Şunu da açıyoruz. En özeli bu olsa gerek. Fiyat olarak da diğerlerinden bir tık daha pahalı. Böyle görüyorsunuz kalınca bir malzeme var içerisinde. Neden dolayı? Çıtır bir tavuk. Abi neyle beslenmiş bu? Teriyaki sosla beslenmiş. Altında üstünde teriyaki sosunu biraz kıvamlı hale getirip ne yapmışlar? Altına üstüne yine sürmüşler. Bunun da böyle bir tadına bakıyoruz. O teriyaki sosunda soya sosu var ya. Yani çok hissettirmiyor ama yine diğerlerine göre bence en lezzetlisi bu. Arkadaşlar umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalarım. Hemen birinci sandviçin yapılışıyla başlıyoruz. İlk olarak kaşarlı olanı yapıyoruz. Birinci tarifimiz kaşarlı sandviç ve neyle başlayacağız? Öncelikle bir patatesi bir haşlayalım arkadaşlar. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine ikiye ayırmış olduğum patatesi ekliyorum. Patatesler üşümesin diye seviyesini geçecek kadar su ekleyeceğim. Bunlar yumuşayana kadar pişireceğim bunları. Patateslerimiz yeterince yumuşadı. Altını kapatıyorum. Kenara alacağım. Birinci sandviçimizle başlayacağız. Böyle bir karıştırma kabının içerisine çeyrek patatesi rendeliyorum. Püre haline gelmesi gerekiyor. Bunu elinizle de esebilirsiniz. Bunun içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı şeker, dolu dolu bir çay kaşığı tuz, organik elma sirkesi de ekleyeceğim arkadaşlar. Üzüm Sirkesi de ekleyebilirsiniz ama onlar elma sirkesi eklemiş. Şöyle bir çay kaşığı olacak şekilde elma sirkesi. Ortalama bir tatlı kaşığı limon ekleyeceğim. Çekirdeği düşmesin. Ellerimin arasından sızdıracağım. Bu kadar yeterli ona. Mayonez giriyor devreye. Bir tatlı kaşığı mayonez. Biraz hardal. Yine bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı da ketçap ekliyorum ve karıştıracağım. Eksik malzeme varsa kontrol edip ek yapacağım. Böyle kıvamlı bir sos olacak diyebiliriz. Patates burada bizi desteklemiş olacak. Evet, sosumuz hazır. İstediğimiz kıvama geldi. Şöyle göstermek de istiyorum. Rengine de yaklaştık. Aynen bu şekilde. Şimdi de o içindeki kaşarı doğramaya geçelim. Evet, Kars'tan böyle çok güzel bir kaşar gelmişti bana. Görüyor musunuz? Mis gibi. O dışı küflenmiş aslında ama dışını sıyırıp yiyorsun. Bunun orijinali bu şekilde. Şöyle çeviriyorum. Bunu dilimleyeceğim. 2-3 dilim almam yeterli olacak. Şöyle tutuyorum. Kenarlarından bastıra bastıra istediğim kalınlıkta keseceğim onu. Şöyle. Evet, olay işte budur. Görüyor musunuz? Mis gibi. Bunun gibi bir tane daha keselim. Gerçekten mis gibi kokuyor ya. <laughs> Muazzam bir şey bu ya. Sertliği, lezzeti gerçekten çok keyifli. Normal kaşar da kullanabilirsiniz. Şunun kenarlarını alabilirsin. Ada ekmek boyutuna en son getireceğiz zaten ama biz şimdikten ne yapalım? Kenarlarını çıkaralım. Şöyle keselim. Tüm kenarlarından kesiyorum bunu. Evet, yaralı parmağı kestik. Şimdi ekmeğimi ayarlayayım. Şimdi ekmek olarak iki farklı ekmek kullanabilirsiniz. Şöyle jumbo tost ekmekleri ya da alternatif olarak şöyle göstereyim. Ayvalık tost ekmeği. İkisi de olur. Şimdi tek tek deneyelim bunları. Şöyle iki tane tost ekmeğini çıkardım. Şu kenarlarını ne yapıyorsunuz? İnce bir şekilde tam dipten olacak şekilde kesiyorsunuz. Dört tarafını da bu şekilde kesiyorum. Görüyor musunuz? Tam o dışarıdan almış olduğumuz sandviçler gibi oluyor. İstediğimiz kıvama yavaş yavaş geliyor. Olay işte budur. Diğerini de aynı şekilde yapacağım. Ekmeklerim hazır, peynirim hazır. Şöyle göstereyim boyutlarını. Boyutları da tam istediğimiz gibi. Sosumuz da hazır. En son ekmekleyeceğim çünkü arkadaşlar sulansın istemiyorum. Bu hamurlaşmasın istiyorum. En son zaten ne yapacağız? Sosunu ekleyip üzerine peynirini ekledikten sonra kapatıp sunuma geçeceğim arkadaşlar. Şuradan kestiğim gibi zaten olay sonuçlanmış olacak. Bunu en son yapacağım. Yani birinci sandviçimiz hazır. Bunları kenara alayım. Hemen ikiye geçeyim. En son ekmekleyeceğim dediğim gibi. İkinci olarak da ton balıklı yapacağım. Zeytinyağı ton balığı tatlı mısır ve altında üstünde de sosu var. Hemen ne yapalım? Başta yani şu dış kısımdaki o sosunun yapılışıyla başlayalım. Şöyle bir karıştırma kabının içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı şeker silme olacak şekilde. Ben arkasındaki yazan tarife uyuyorum arkadaşlar. Kendim de biraz yorumluyorum tabii. İlk sosu bir parça tattım arkadaşlar. Tuzu bir tık fazlaydı. Onun için bunda biraz kontrollü gideceğim. Şöyle yine silme olacak şekilde tuz. Tüm soslarda kıvamı arttırmak için patates kullanmışlar. Şöyle bir parça arkadaşlar, bir tatlı kaşığı diyebiliriz. Rendeleyeceğiz. Diğeri gibi değil. Biraz daha az giriyor bunda patates. Bunu da bir rendeleyelim. Yine mayonez giriyor bir tatlı kaşığı. Bir çay kaşığı elma sirkesi. Balık limonu sever. Limon sıkıyoruz şuna. Böyle iyice bir sıkalım. Çok da tabii kontrollü bir şekilde, abartı değil. 1,5 yemek kaşığı ekleyebilirsiniz. Yarım çay kaşığı soğan tozu ekleyeceğim. Soğan tozu giriyormuş arkadaşlar buna bir de. Lezzetine lezzet katacaktır tabii bu. Biraz da karabiber esintisi.
Bu kadar yeterli. Çok fazla değil. Tabi ton balığında böyle tatlı mısır da var. Şöyle ekliyorum bunu da. Çok fazla eklememişler. Ben hatta bir tık fazla bile eklemiş olabilirim. Bunu da karıştırıyorum şöyle. Oh, tam böyle bana yetecek kadar yaptım arkadaşlar. İyice bir karıştıralım. Ton balığıyla bunu karıştırabilirsiniz. Altına üstüne sürüp de kullanabilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum bu arada. Bilmiyorum görüyor musunuz? Silme bir tabaka var zaten burada. Ama bir parça da içine de işlemiş. Biz de ton balığını bence içerisine ekleyelim. Şöyle birbirinden ayırmış olduğum ton balığını da ne yapıyorum? Bunun içerisine aktarıyorum. Ve şimdi bunu karıştırabilirim. Tüm böyle malzeme, sos, ton balığı hepsi bir iç içe girsin. Sosu zaten içerisine çekecektir. Tam istediğimiz kıvama gelecek. Böyle ekmeğin arasına sürmelik bir kıvama gelecek. Biliyor musunuz? İstediğimiz kıvama geldi aslında. Evet, gördüğünüz gibi bence kıvamı tutturduk gibi gözüküyor. Tabi lezzeti de önemli burada. Bu da hazır. Şimdi ekmeğini hazırlayalım son kez. Ekmeklerin nasıl yapıldığını zaten göstermiştim arkadaşlar ilk sandviçte ve bunların ikisini en son hazırlamak üzere yine kenara alıyorum. Şimdi üçüncü sandviçin yapılışına geçiyorum. Sırada hindi füme var. Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Şöyle çıkaralım bunu da şöyle göstereyim. Üstte altta sosu, ortada hindi füme. Hemen yapılışına geçelim. Başta soslarla başlıyoruz işte. Böyle bir karıştırma kabının içerisine bir yemek kaşığı krem peynir ekliyorum. Bir çay kaşığı hardal, bir tatlı kaşığı mayonez, çok az tuz, bir fiske de karabiber. Patlamaya çalışsın diye yine bir fiske karabiber, pardon toz biber ekliyorum. Basit ama bence çok lezzetli bir sos olacak bu. İyice karıştıralım bunu da. Evet, bu homojen kıvama geldi. Sosumuz hazır. Hindi fümeyi de göstereyim size. Böyle hindi fümemi gördünüz. Şuradan kenardan bunu açıyorum. Parmağımı açıyordum az kalsın. <laughs> Görüyor musunuz? Kocaman kocaman. Açtığım gibi füme kokusu mis gibi burnuma geldi. Başta hindi fümeyi bir kare haline getirelim. Ekmeğin içerisine tam sığsın, tam otursun arkadaşlar. Şöyle kenarlarından ince ince kesiyorum. Çok fazla değil. Şöyle kenarlarından almanız yeterli olacaktır. Görüyor musunuz? Kare haline geldi. Bunun gibi bir tane daha yapacağım. Çünkü ikisi kalın bir yapıyor. Yani şöyle göstereyim. Şuradan daha iyi anlaşılır. Görüyor musunuz? Bundan iki tane üst üste koymuşsunuz gibi. Bu ince olduğu için arkadaşlar iki tanesini bir tane olarak değerlendirebiliriz. Sosumuzu da gösterelim şöyle. Bunun da rengi, kıvamı oturmuş durumda. Şimdi ekmek olarak nasıl bir ekmek kullanacağız onu söyleyeceğim. İsterseniz böyle dilimlenmiş tam buğday ekmeğinden faydalanın. İsterseniz de şöyle metrodan almış olduğum arkadaşlar kıvamı daha sert böyle yine buğday ekmeği alabilirsiniz. Şöyle açıp bir kontrol etmek istiyorum bunu. Bana izin verirse tabii. Şöyle kenarından yırttım. Şöyle bir açalım. Bir kontrol edelim kıvamını. Bunu kullanmaya da biliriz. Şöyle bakıyoruz. Şöyle inceliğini görün arkadaşlar. Aynen bu şekilde. İster bunu kullanırsınız, bu tarz bir ekmeği. İsterseniz her markette satılan tam buğday ekmeğini kullanabilirsiniz. Şöyle kenarlarından bunları da kesiyorum. Şöyle göstereyim size. Tüm kenarları alıyorum. Evet, bunları kenarlarından kestim. Renk olarak hangisi yakın dersen ikisinin de arasında bir renk. Ben iki alternatifi de sundum. Bunların kenarlarını da kestim. Ben şunları kullanacağım arkadaşlar. Çünkü bunun yapısı biraz daha yumuşak. Bu daha böyle sanki keyif verecektir bana. Ve ne yapıyorum? Şöyle sosun ve diğer Malzemeyi de göstereyim. Fümeler hazır, sosumuz hazır, ekmeğimiz de hazır olduğuna göre bunları da kenara alalım. Şimdi de dördüncü sandviçin yapılışına geçelim. Şöyle İtalyan salatalı olanı yapmaya geçiyorum dördüncü olarak ve ne yapalım, şöyle yine bir kontrol edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisinde salamı var, zeytini var, turşusu var. Yalnız patatesi püre haline getirip eklemişler yine. Hemen yapılışına geçiyorum. Çeyrek patatesi karıştırma kabına rendeliyorum. Bunu kenara alıyorum. Bir de salamımızı ne yapalım? Şöyle bir açalım. Şöyle göstereyim. Salamdan şöyle 3-4 tane alıyorum. Kendime doğru çektim. Bunları ince ince kesiyorum. İnce uzun yapın, sonra üzerinden geçeceksiniz. Tam ortasından kesip ufalayacaksınız bunları. Dediğim gibi şöyle toparlıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Ufalıyorum. Bu kadar boldan girmiyor ama biz biraz boldan tutalım bunu. Yine bunu kenara alacağım. 4 adet çekirdeğini çıkarmış olduğum zeytinim var. Bunları da ince ince doğruyorum. Biraz ufalamanız yeterli olur arkadaşlar. Çok fazla böyle üzerine üzerine gitmeyin zeytinlerin. Aynen bu şekilde dördünü de ufalıyorum. Zeytinler de tamam. Bunları da toparlayalım. Karıştırma kabına aktarıyorum. Bunu yine kenara alırken şöyle 2 adet tatlı şirin turşum var. Bunların o alt kısımlarını koparıp kenara alabilirsiniz. Ardından ikiye bölün onu. Bunları da ufalıyorum. Evet, boyut bu şekilde olması yeterlidir arkadaşlar. 2 taneyi bu şekilde ufalayacağım. Turşularım da tamam. Bunları da toparladım. Arkadaşların yanına gönderiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar içerisinde fesleğen de varmış bunun. Tabii ben aromasını çok alamadım ama şöyle göstereyim. Benim fesleğenlerim böyle buram buram mis gibi kokuyor. Çok az içerisine ekleyeceğim. Çok fazla değil. Bu kadar yeterli. Ona kurutulmuş fesleğen de eklemiş olabilirler. Ondan dolayı o lezzetini çok alamadım. Bunu da toparlayıp şöyle ince ince doğruyorsun. Biraz yan çevirin. Üzerine üzerine gidin. İyice bir ufalayın bunu. Aromasını her tarafa bıraksın istiyorum. Şöyle tutuyorum bunu da. Bunu da ekliyorum. Bu İtalyan salatası mayonezi çok seviyor arkadaşlar. Onun için boldan boldan ekleyin. Neredeyse malzeme kadar ekleyebilirsiniz burada. Bu kadar yeterli. Daha isterse daha da ekleyeceğim. Çok az da böyle aromasının iyice patlaması için bir tatlı kaşığı kadar da limon suyu ekliyorum. Bu kadar yeterli. Çok az tuz çalışması. Çeyrek çay kaşığı soğan tozu. Biraz karabiber esintisi. Son olarak da minnoş bir şeker. Şimdi bunu iyice bir karıştırabiliriz. Tüm malzemeler bir iç içe girsin. En son duracağız zaten. Evet, bunu istediğimiz kıvama getirdik. Şöyle göstermek istiyorum. Ve olay işte budur. Bu da tamam. Bunun da ekmeğini hazırladım şöyle arkadaşlar. Bunu da artık kenara alabiliriz. Sonuncusu, beşincisi teriyaki sosluya geçiyoruz. Hemen bunları da kenara alıyorum. Evet, beşinci sandviçimizde tavuk teriyaki. Hemen şöyle onu da bir hatırlayalım. Şöyle çıkarıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tavukları görüyorsunuz. Kare kare gibi kesilmişler. Altında üstünde sosu da var ve ne yapıyoruz? Başta o çıtır tavuğunun yapılışıyla başlıyoruz. Görüyor musunuz? Üstü katman şeklinde çıtır halde. Zaten çıtır kaplamalı tavuk olarak geçiyor. Ekmek kırıntısıyla yapmışlar. Onu da belirtmişler. Ekmek kırıntısı görüyorsunuz ve ne yapıyorum? Hızlıca başta birinci aşama olan ekmek kırıntısının yapılışına geçiyorum. Görüyorsunuz 3 tane karışımımız var. Tavuğumuzu da şöyle fileto olarak böyle ince ince de kestim. Bunları sırasıyla batıracağım bu 3 karışımı. Tavuğa başta bir Un banyosu yaptırıyoruz. Fazla ununu süz. Hemen ardından yumurtanın tadına bakmasına izin ver ona. Yumurtayı da süz. En son ekmek kırıntısıyla altın kaplamasını yaptırt onu. Bu şekilde yaptıktan sonra çıkarıyorsun ve pişmeye hazır. Diğerlerini de böyle yapacağım. Evet, tavuklar pişmeye hazır. Pişirmeye geçebiliriz. Ya ben önden kızdırdım. Kızıp kızmadığını nasıl anlarsın? Şöyle içerisine aktarırsın, görüyor musun? Köpürmeler varsa atabilirsin içeriye. Tüm tavukları içeriye aktarıyorum. Bunlar altın sarısı rengini alınca çıkaracağım dışarı. Evet, gördüğünüz gibi tavuklar altın sarısı rengini aldı. Onları ne yapıyorum? Şöyle yağından kurtarıyorum. Fazla yağını süzdüm. Çıtır çıtır olmuşlar ya, şuna bak. Mis gibiler. Şöyle bir peçetenin üzerine yatırıp dinlenmeye çekiyorum onları. Birazdan onlara büyük bir sürprizim var. Ödüllendireceğim onları. Bunlar beni kenarda beklerken hemen teriyaki sosunun yapılışına geçiyorum. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Yine arkasındaki tarifi uyacağım. Biraz domates suyu diyor. Domates suyunu aktarıyorum. Bu kadar yeterli. Bir tatlı kaşığı şeker. Esmer şeker de kullanabilirsin. Orijinalinde esmer şeker kullanılıyor. Bu işin olmazsa olmazı soya sosu. Ortalama yarım çay bardağı diyebiliriz buna. Bir çay kaşığı elma sirkesi. Çeyrek çay kaşığı karabiber. Çeyrek çay kaşığı sarımsak tozu. Sarımsak tozunu da ekledik. Dolu bir tatlı kaşığı da tereyağı ekliyorum. Ve bunu iyice bir karıştıralım. Başta bir tek parça haline gelsin. Evet, mis gibi kokular çıkmaya başladı. Tek parça haline geldi. Şimdi tavukları ödüllendirme zamanı. Tutuyorum, tüm tavukları bunun içerisine aktarıyorum. Şöyle iyice bir karıştırın. Bir ters düz edin arkadaşlar. Sosuna iyice bulansın. Şöyle bir yerde havuz yaparsın. Ters düz edersin. İyice bir sosunu üzerine çeksin. Oh, mis gibi olacaklar bunlar. Sosu görüyorsunuz, hafiften hafiften kıvamlı hale gelmeye başladı. Fazla sosunu atacağız mı? Kesinlikle hayır. Bunları ne yapıyorum? Tek tek alıyorum, şöyle tabaklıyorum. Hepsini çıkarıp kenara alacağım. Evet, sosu da bir tabağa boşaltacağız. İyice istediğimiz kıvama gelmiş. Tavadaki sosu bir karıştırma kabına aktarıyoruz. Başta bunun soğumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra üzerine birkaç malzeme daha aktaracağım. Bu oda sıcaklığına geldi. Biraz mayonez ekleyeceğim ve açacağım. Bir rengini de kontrol edeceğim. Şöyle iyice bir karıştırıyorum. Evet, istediğim renge ulaştı. Şöyle göstereyim. Şu kenardan sosunu görüyorsunuz. Tam kahverengiye de çaldı. Biraz daha karıştırıp artık ekmeğini hazırlayacağım bunun. Evet, gördüğünüz gibi tavuğu hazır, sosu hazır, ekmekleri de hazır olduğuna göre artık 5'i de hazır. Ekmekleyebilirim hepsini. Hazır bunu yapmışken sıcağı sıcağına ne yapıyoruz? Ekmekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Şöyle sosundan aldım. Çok abartmadan her tarafa silme gelecek şekilde üzerine sürüyorum. Evet, bu taraf yeter diyor bana. Şimdi aynı şekilde diğer tarafa da sürüyorum. Buna da silme olarak her tarafına geçtim. Şimdi tavuklar devreye girebilir. Şöyle sırasıyla diziyorum arkadaşlar. Böyle boldan boldan olsun. Zaten herhalde bir tane iki tane fazla çıkacaktır. Bir tane fazla çıktı. Bu kadar yeterli. Onu da ekmeksiz götürürüz ve bunu artık şöyle bir kapatıyorum. Biraz bastırıyorum ve olay işte budur. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle tutalım. Böyle çaprazlamasına keseceğiz. İnşallah ekmeğimiz burada parçalanmaz. Biraz kontrollü gidelim. Böyle tutuyorum. İki tarafından da bastırarak onu kesiyorum. Ve kaldırıyorum. Şöyle göstermek de istiyorum size. Ve Olay işte budur. Bu hazır, bunu kenara alalım. Şimdi diğerlerine geçiyorum. Şimdi de İtalyan salatayı yapacağız arkadaşlar. Bunu da aldım, ekmeğin arasına ekliyorum. Şöyle istediğin kadar eklersin ama çok da abartmadan ekleyeceğim. Şöyle düzlüyorum. Tam her tarafına eşit bir şekilde gelsin istiyorum. Evet, bu kadar yeterlidir. Şöyle tutuyorum, üzerine kapattım. Şimdi bunu kesme zamanı, <laughs> kenarlarından taşacaktır. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle tutuyorum. Şuradan kesiyorum onu. Ve şöyle kaldırıp göstermek istiyorum. Bu da tamam. Şimdi diğerine geçiyoruz. Şimdi de sırada ton balıklı var. Yine bundan da tuttum. Ekmeğin arasına dizdim. Bunu da her tarafına yayıyoruz. Bu da şöyle kapattım. Şimdi kesme sırası. Yine çaprazlamasına şöyle gelişigüzel kesiyorum onu. Evet arkadaşlar, bu da tamam. Bunu da kenara alacağız. Şimdi diğerine geçiyorum. Şimdi sırada fümeli olan var arkadaşlar. Şöyle sosundan başta tutuyorum. İki ekmeğe de gezdireceğim. Biraz biraz ekleyip her tarafına yayacağım. Bunu da ekledikten sonra fümesini ekledim ve üzerine artık kapatabilirim. Son olarak da keseceğiz bunu. Şuradan girdim ve bastırarak kesiyorum. Evet, bunu da gösterdim. Bunu da kenara alıyorum. Şimdi de kaşarlı olan şöyle tutalım. İki tarafa da sostan ekliyorum. Bunları yine ekmeğin arasına yediriyorum. Artık kaşarımızı ekleyebiliriz. Şöyle en son kapatıyorum. Dilimleme zamanı. Bunu da arkadaşlarını çok bekletmeden hızlı bir şekilde dilimleyelim. Bunu da şöyle gösterelim. Artık sunuma geçebilirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini dizdim ama bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü bir hata yapmışım ya. Şunun sosuyla şunun sosunu yer değiştirmek gerekiyormuş. Peynirliye şu sarı olan gelecekti. Sarı sos gelecekti. Şu an gecenin abartmıyorum size ikisi. <laughs> Kafam gerçekten durdu. 5 farklı sos. Hepsini ayrı ayrı çalışma yaptım. Yani çok uzun bir tarif oldu ama 5'ini çekmek bilmiyorum doğru muydu tek videoda. Kusura bakmayın yani bilmiyorum. Bununla bu yer değiştirse de şu an moralim var ya inanılmaz bozuk, anlatamam size. Ama yapacak bir şey yok. Bunların en azından bir lezzetini kontrol edelim. Üçü tamam. Bunların sadece sosları yer değiştirecek. Hemen yanına ufak bir içecek alalım. Şöyle buzluğa atmış olduğumuz bir bardağımız var arkadaşlar. İçerisine siyah kola ekliyorum. Yanında çok güzel gidecektir. Tamamını doldurdum. Bunu da arkadaşların arasına aktarıyorum. Ve şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Başta şöyle bir İtalyanla başlayalım. Şöyle tutuyorum, tadına bakıyorum. Oo. Bu çok güzel olmuş ya. Emin olun inanılmaz lezzetli olmuş bu. Çok başarılı. Özellikle o fesleğen dokunuşu bunu havalara uçurmuş. Şimdi de teriyakili olana bakacağım arkadaşlar. Buna da devam edelim.
Tavuk çok güzel. Sos güzel. Tek sıkıntı ekmek. <laughs> Ekmek bu sandviçe çok gitmemiş diyebilirim. Keşke diğerini kullansaydım. O konuda biraz pişmanım. Buna tuz eklemiyorsunuz. Soya sosunun kendi tuzu var. Tuzsuz soya sosları da var tabi ama yani yine de güzel olmuş yani. Ama keşke ekmeğini diğer ekmekten kullansaymışım. Bunu kenara alayım, devam edeceğim. Şimdi şöyle ton balıklıyı alalım elimize ve devam edelim. O mısır dokunuşu emin olun ayrı bir lezzet katmış ton balığına. Hatta mısırı arttırabilirsin keyfine göre. Limonunu biraz daha fazla ekleyebilirsin. Ama lezzet çok güzel. Başarılı bu da. Bunu da kenara alayım, devam edeceğiz. Ya aklıma geldikçe çok üzülüyorum ya. Şununla başlayalım. Ya bu fümeli arkadaşlar. Tabi sos farklı ama yine lezzetli bir şey olmuş. Yine tek sıkıntı bunda ekmek. Biraz daha böyle sert bir ekmek olduğu için iyi de para verdim bu ekmeğe ama o beklentimi karşılamadı diyebilirim. Ama yenir mi? Tabii ki de. Güzel. Bunu da kenara alalım. Bir de sosu biraz tuzlu olmuş. Onu da belirtmek istiyorum. Onu söylemiştim zaten. Şimdi şöyle kaşarlıya gelelim. Bak bunun sosu çok güzelmiş. Çok beğendim. Krem peynirli bir sos zaten. Ya bunun içerisine füme girseydi var ya, bu bomba gibi patlardı. Hatta bunu bu ekmekle yiyeceksin. Muazzam bir şey olurdu yani. Bunu da kenara aldım. En iyisi hangisi olmuş? Birincisi İtalyan olmuş arkadaşlar. İkincisi ton balıklı olmuş. Üçüncüsü teriyaki soslu olmuş. Dördüncüsü kaşarlı olmuş. Son sıraya da bunu ekleyeceğim. Ve arkadaşlar ne yapıyorum ben burada, videoyu sonlandırıyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.